Arkadaşlar tekrar merhaba. Uzun zaman oldu. Model Y Standard Range ile ilgili bir video çekmeye başladım aslında. Ancak sonrasında araba malum yeni alınmıştı. Rize'ye gitti. Rize'den de dönmesi biraz uzun sürünce artık en azından yoldaki benimle paylaşılan bilgileri size sunayım istedim. Şimdi araç İstanbul Sancaktepe'den yola çıktı. Sabiha Gökçen'de yolcularını indirdi. Yolcuların bir kısmı çünkü uçakla gitti Rize'ye. Kendisi de tam şarjla evden çıkarak Rize'ye doğru, Rize merkeze doğru yola koyuldu. Öncelikle full şarjla çıktığı için Bolu'ya Supercharger'a kadar tek şarjla gidiyor. Bu sırada da ne yapıyor? İstanbul yönünden biliyorsunuz Bolu'ya giderken tünellere gelmeden önce çok dik bir rampa vardır. Son 20 kilometre epey bir rampalarla ve virajlı yollarla gider. Bu sırada şarjının %27 kaldığını görüyor. Şarjı %27 olduğu için de bu sefer gaza basıyor. Tabi hem yokuş yukarı çıkıyor hem hızını arttırıyor. Böyle olunca ilk süper şarja vardığında yaklaşık %6 şarjı kalıyor. Kat ettiği mesafe 230 km, 49 kWh enerji tüketmiş, ortalaması 211. Yani bu rampaları çıkarken hızlandığı için malumunuz burada enerji tüketimi çok çok artıyor. Hemen şarjını da söyleyelim size. Ne kadar durmuş şarjda. Süper Charger bu arkadaş şanslı arkadaşlardan. Hatta Engin Hoca'nın belki ilk gün teslimat videolarında da görmüşsünüzdür. Benim kuzenim işte oğluyla araç teslimatı yapıyordu. O şanslılardan olduğu için 20.000 kilometrelik bedava Supercharger şarj hizmeti araçlarına gömülü olarak geldi. Dolayısıyla Bolu'da 54 kW'lık bir şarj yapıyor aracına. O sırada işte araç kirliymiş, aracı temizliyor falan. Oyalanıyor orada. Toplam 55 dakika duruyor ama dediğim gibi bu %6'dan %100'e kadar geçen süre. Buradan tekrar yola çıkıyor. Yola çıktıktan sonraki bilgilerimi şuradan devam edeceğim. Bolu'dan yola çıkıyor. Kastamonu Tosya'ya kadar devam ediyor. Kastamonu Tosya'da ZES'in istasyonunda duruyor. ZES'te 34 dakika şarj yapıyor ve 41 kW bir şarj alıyor. Bu şarjın maliyeti 405 TL. Buradan tekrar yola çıkıyor. Samsun'a kadar. Samsun'da yine ZES'in Orhan Acar Petrol tesislerinde duruyor. Burada da 20 dakika duruyor ve 29 kW bir şarj yapıyor. 292 TL'de bunun maliyeti var. Buradan yola çıkıyor. Biraz tabii fazla duraklı oluyor. Çünkü batarya kapasitesi düşük olduğu için ortalama 200-250 kilometrelerde rota planlaması yapıyor kendisine. Buradan sonra Turgo'da, Giresun Bulancak'ta bir şarj yapıyor. Bu da 38 kW'lık bir şarj. Orada da 30 dakika duruyor ve 305 TL maliyeti oluyor. Peşine Trabzon Yomra'da duruyor. 11 kW'lık bir şarj yapıyor. Kısa 7 dakika duruyor orada. 130 TL ödüyor. Toplamda 173 kW'lık bir şarj yapıyor. Yol boyunca aracın içindeki full şarja çıkıyor. Bunun dışındakinden bahsediyoruz. 173 kW bir şarj yapıyor ve bu şarj 1132 TL'ye mal oluyor. Şarj istasyonlarına geçirdiği süre 146 dakika. Buradaki tabii en büyük etken Süper Charger'daki durduğu 55 dakika. Rize'ye ulaştığında da mevcut bataryası da 18 kW. Dolayısıyla 155 kW Bir tüketimle Samandıra'dan Sabiha Gökçen'e, Sabiha Gökçen'den Rize'deki köye, merkezdeki köye ulaşıyor. Tabii işte beklemeleri, durmaları vesaireleri, bunların hepsi aslında zaten uzun bir yol. Daha önce Tucson'la, dizel Tucson'la gitmişti bu yolu. 12 saat sürmüştü yolculuğu. Bu sefer 13,5 saat sürüyor. O da makul kabul edilebilir. Tüketimler biraz yüksek gibi gelebilir ki yüksek çünkü. Normal şu an aracın en son bana gönderilen verilerinde 1684 kilometre olmuş. Ortalama tüketimi 167 watt saat ki bu da 155-160'lara indirilebilir. Çünkü zaten diğer kullanıcılardan da görüyorum. 155-160'larda tüketiyorlar. Havalar sıcak malum, klima sürekli çalışıyor. Özetle şunu sordum. Dedim ki sen tekrar uzun yola çıksan bu arabayla Rize'den İstanbul'a gelecek mesela yakın zamanda. Nasıl yaparsın dedim. Dedi ki ben 250 kilometre rahat gidebileceğimi planlarım. 250 kilometre ile şarja vardığımda %20-25 şarjım kalacak ve bu sefer %80'in üzerinde şarj etmeye de beklemem dedi. Yani hem o beklemelerdeki, şarjlardaki beklemenin işte bazen işte sıkılma hissi yaratabiliyor. Onun önüne geçebilir. Hem de daha hızlı hareket edebilirim. Yani bu veriler eşliğinde yani 14 saatte, 13,5 saat, 14 saatte İstanbul'dan Rize köye kadar gittiği bir yolculuğu mazotlu arabasıyla da 12 saatte gittiğini varsayıyoruz. 2 saatlik bir şarjdan kaynaklı zaman uzaması var. Ama zaten 14 saatlik bir yolu hiç durmadan gitmek de mümkün olmadığı için bunun ben gayet makul olabileceğini düşünüyorum. Tabii burada şunları tartışmayacağız yine. Çünkü çok yaşıyoruz videoların altında, yorumlarda. Bazı arkadaşlar Togg sever, bazı arkadaşlar Tesla sever. Ben hepsinin iyi yanını kötü yanını anlatmaya çalışıyorum. Evet, bu araba uzun yolda gidebiliyor. Hiçbir sıkıntı yok. Arkadaşım zaten, kuzenim kendisi zaten performans biniyor. Y performans kullanıyor. Bu eşinin arabası. Diğer arabasında da bu yolculukları yapıyor. Onda biraz daha rahat yaptığını, bataryanın büyük olması sebebiyle biraz daha rahat yaptığını da dile getirdiğini eklemek istiyorum. Bunun dışında arabanın zaten Model Y Standard Range'in Türkiye şartlarına çok uygun olduğunu, hem fiyatsal olarak hem performans olarak hem işte MTV, ÖTV dilimi olarak çok uygun olduğunu da tekrar dile getirmek istiyorum. Burada çok güzel arabalar var, başka da arabalar var. Onu da biliyoruz. Tesla'nın tipini sevmeyen arkadaşlar var. Onu da biliyoruz. Ama Tesla'nın yazılımı, Tesla'nın otopilotu, Tesla'nın sağlamlığı, bunların hepsi birçok yerde öne geçiyor arkadaşlar. Daha güzel arabalar mutlaka var. Daha ucuz arabalar mutlaka var. Ama gönül rahatlığıyla bineceğim, güzel, güvenli, geniş bagajıyla, içiyle bir araba tercih etmek konusuna geldiğinde işte bahsediyorum, yani en yakınımdaki kişi kendisi performans kullanıyor. Eşine standart range aldı. Eğer memnun olmasa gidip onu almaz. Fiyatıyla, işte bakım masrafı diye bir şey yok. Bunların hepsi tabii etken. Standard Range böyle bir araba arkadaşlar. Tercih edilir mi? Edilir. Muhteşem yazılımıyla, muhteşem otopilotuyla, Hardware 4 kameralarıyla. Yani malzeme kalitesini kötü bulanlar olabilir.
Dönüş çapı düşük diyenler olabilir, süspansiyon sert diyenler olabilir. Ama bu bir elektrikli araç ve hem tüketimi güzel hem ulaşılabilir bir araba. Dolayısıyla ben bu arabayı almayı düşünenlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Togg'la kıyasladığım videolarım var. Defaatle tekrar aynı şeyleri kıyaslamak istemiyorum ama Togg'un farklı olduğu yanları var. Bu arabanın farklı olduğu yanları var. Sizin için neyin önemli olduğu bu arabaların arasında tercih yaparken önemli etken. Konfor istiyorsanız, geleneksel bir araba tasarımı istiyorsanız, süspansiyonu, işte yalıtımı, bu Togg demek. Bunda bir şüphe yok. Ama bunun dışında işte yazılımsal ben kafam rahat olsun, işte araba çalışacak mı, alarmı çalacak mı gibi endişeleri yaşamak istemiyorum diyorsanız kesinlikle Tesla alacaksınız. Başka bir alternatif şu an sunmuyorum size. Söyleyeceklerim bu kadar. Bu konuyla ilgili araba tekrar geldiğinde yine video çekeceğim. İlk videoyu da büyük ihtimalle Model Y Performans'la çekeceğim. Bir süre ona binmeyi düşünüyorum. Çünkü uzak kaldım o arabadan da. Yeni güncellemeleri test etmek istiyorum. Hatta onunla ilgili videoda yaşadığımız bir tecrübe var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Görüntüleriyle vesaireleriyle. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.